Rüyada baklavadan akrep çıkarmak. Rüyalar içinde bulunduğunuz duruma göre, görünüş şekline göre, yanındaki diğer sembole göre anlamları değişir. Sadece olumlu olumsuz anlamı değişmez. Bu rüya olumludur arkadaşlar. Gayet güzel bir rüyadır baklavadan akrep çıkarmak. Şimdi sevgili arkadaşlarım, insanların bazıları bazı insanların mutluluğuna göz diker. Bu bazen insanların kaynanası oluyor, bazen komşusu, bazen iş arkadaşı, bazen aynı karında yattığı kardeşi oluyor arkadaşlar. Yani sizin hayatınızda yaşadığınız mutluluğu çekemeyen ve onu bozmak isteyen ya da kıskanan kişiyle aranızda uzaklaşacaksınız. Örneğin iş yerinde çalışıyorsunuz, aynı yan masanızda ya da aynı yanınızda arkadaşlar sizin kötülüğünüzü isteyen insan var. Başka bir birime geçeceksiniz. Orada kafayı rahat resetleyeceksiniz. Daha böyle şey olacak. Yani kafanız rahat olacak. Mutluluğunuz daha da artacak. Mutluluğunuza gölge düşüren kişi ne olacak? Ondan uzaklaşacaksınız. Bir danışanım vardı. Şey dedi, Selçuk Bey dedi, ben bu rüyayı gördüğümde dedi, bir hafta sonra dedi kaynanam vefat etti dedi. Hep böyle şey yaparmış. Oğlum bu karıyı nereden <laughs> aldın? Boşa bunu filan diye. Baklavadan akrep çıkardığımı gördüm dedi. Cenazede dedi sevinçten oynayacaktım az daha dedi. Dur dedim, oynama. Görüşürüz. Yani böyledir. Baklavadan akrep çıkarmak güzeldir.